İl Milli Eğitim Müdürü okul müdürlerine tek tek ulaşamayacağı için saadet zincirini oluşturmuş. Neden saadet zinciri oluşturmuş biliyor musunuz? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Diyarbakır'a gidecekmiş. Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı sıfatıyla orada miting yapacakmış. Bu mitingin kalabalık olabilmesi için Diyarbakır'daki Milli Eğitim Müdürü tek tek ilçe Milli Eğitim Müdürlerini arıyor. İlçe Milli Eğitim Müdürü, her bir ilçe Milli Eğitim Müdürü on okul müdürünü zimmetli, on okul müdürü bir başka on okul müdürünü zimmetli. Her okuldan bir müdür, müdür yardımcısı, memur ve öğretmen olmak üzere toplam on kişi getirmek zorunluluğu var. Bu getirme zorunluluğu ispatı da selfie çekerek, miting alanından selfie çekecek öğretmen ve okul müdürüne gönderecek. Okul müdürü ilçe milli eğitim müdürüne, ilçe milli eğitim müdürü de milli eğitim müdürüne gönderecek. Sayın Milli Eğitim Müdürü, senin görevin eğitim yapmak. Gitmeyen öğretmene soruşturma açacaksın. Sizde hiç mi utanma yok? Hiç mi sıkılma yok? Ey Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, mitingde kalabalık toplamak istiyorsan siyasi iradenle topla. Hiç kimseyi zorla kendi mitingine davet ettirip daha sonra da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na hodri meydan çekme. Hodri meydan çekeceksen kendi siyasi örgütlerinle, il başkanınla, ilçe başkanınla ve seni daha önce sana oy veren seçmeni kaybettin, onu biliyoruz. O seçmenle buluşmayı denesene. Buradan bir kez daha Diyarbakır Valisini, Diyarbakır Milli Eğitim Müdürü'nü uyarıyorum. Öğretmenle dokunmayın, öğretmenle oynamayın. Öğretmen kendi isterse bir siyasi partinin mitingine gider, kendi taleplerini haykırır. Ama hiç kimse, ama hiç kimse öğretmeni zorla bu tür mitinglere götüremez.